Herkese merhabalar, ben Seyhan. Sizlerle E. coli'de rekombinant protein üretimini gerçekleştireceğiz. Üreteceğimiz protein altı histidin etiketiyle G F P. Ee, hücremiz Rosetta D üç P Lysis. Üretimimiz üç aşamadan gerçekleşiyor. İlk olarak transformasyon yapacağız. Daha sonrasında tek koloniden ön kültür aşaması ve sonrasında üretimi gerçekleştireceğiz.
Eksi seksen dereceden aldığımız elli mikrolitre kompetan hücre çözünür çözünmez üzerine elli nanogram plazmit ekliyoruz. Ayrıca bir de plazmit içermeyen bir negatif kontrol yapıyoruz. Böylece protein üretimini kontrol ederken aradaki farkı görebileceğiz.
on dakika buzda, daha sonra kırk iki derece kırk beş saniye ve son olarak da iki dakika buzda inkübe ediyoruz.
Bu sıcaklık şoku sayesinde hücrelerin plazmitleri içine almaları kolaylaşacaktır.
Şimdi dört yüz mikrolitre stok besi yeri ekliyoruz.
Ardından tüplerimizi otuz yedi derecede bir saat elli R P M'de inkübasyona bırakıyoruz.
Uygun antibiyotik içeren L B besi yerlerine elli mikrolitre ekim yapıyoruz ve steril boncuklarla karıştırarak homojen olmasını sağlıyoruz.
Sonrasında ekim yaptığımız petrileri otuz yedi derecede gece boyu inkübasyona bırakıyoruz.
Seçtiğimiz tek koloniyi steril pipet ucu yardımıyla alarak uygun antibiyotikleri içeren on mililitrelik ön kültür ortamına bırakıyoruz ve otuz yedi derecede yüz elli R P M'de gece boyu inkübasyona bırakıyoruz. Ertesi gün ön kültürlerimizi alıyoruz ve yüz elli mililitrelik kültür ortamlarına yüzde iki oranında inokülasyon yapıyoruz. Hücreler eksponansiyel faza gelinceye dek otuz yedi derecede yüz elli R P M'de inkübasyona bırakıyoruz. üç saat sonra örnek alarak altı yüz nanometredeki bulanıklık değerini ölçüyoruz. sıfır altı yüz yirmi olarak okuduğumuz bu değer hücrelerin eksponansiyel fazla olduğunu gösteriyor. Artık protein üretimine başlayabiliriz. Şimdi protein üretimini başlatmak için sıfır virgül beş milimolar I P T G ekliyoruz ve hücrelerimizi yirmi derecede gece boyu inkübasyona bırakıyoruz. Sonrasında kültür ortamını elli mililitrelik falkonlara bölüştürüp santrifüj uyguluyoruz ve hücreleri çöktürüyoruz. G F P proteini hücre içi bir protein olduğu için santrifüj sonrası peletin yeşil renkte olduğunu görüyoruz ve üst fazı döküyoruz. Ardından proteinimizin de bulunduğu peletleri saflaştırıncaya kadar eksi seksen derecede saklıyoruz.
Merhabalar, ben Bahar. Şimdi protein saflaştırma kısmına geçtik. Burada ilk önce hücreleri resüspanse ediyoruz ve donduruyoruz. Ardından bir kere çözdür dondur yapıyoruz. Sonrasında da e, kimyasal ve fiziksel parçalama işlemleri uygulayarak protein fazını diğer safsızlıklardan uzaklaştırmış oluyoruz. Sonrasında elde ettiğimiz protein fazıyla nikel e, rezini bağlayıp nikel afinite saflaştırma gerçekleştiriyoruz. Ardından anyon değişim kromatografisinde saflaştırıyoruz ve sonrasında da konsantre edip kristalizasyon aşamasına geçiyoruz.
Öncelikle eksi seksen dereceden aldığımız hücrelerin buzda çözünmelerini bekliyoruz. Bu sırada lizis çözeltimizi hazırlayacağız. Lizis çözeltimizin içinde tris, imidazol, sodyum klorür, gliserol, E T A, P M S F, proteaz inhibitör tablet ve D T T olacak. Şimdi peletlerimizi lizis çözeltisiyle resüspanse edip birleştireceğiz. Resüspansiyon sırasında peleti yavaşça yıkıyoruz ve köpürtmemeye özen gösteriyoruz. Ardından resüspanse ettiğimiz hücre peletlerini eksi seksen dereceye geri kaldırıyoruz ve tekrar çözdürdüğümüzde hücre duvarlarının mekanik olarak parçalanması kolaylaşmış olacak.
Dün resüspanse ettiğimiz hücreleri eksi seksen dereceden alarak saflaştırmaya başlıyoruz. Buzları biraz eridikten sonra magnezyum klorür, lizozim, P M S F ve D N A ekliyoruz. Sonra da enzimlerin çalışması için on dakika su banyosunda ve ardından beş dakika da buzda inkübe ediyoruz. İnkübasyondan sonra hücrelerin üzerine cam boncuk ekliyoruz. yedi mililitre hücre süspansiyonu yaklaşık on mililitre çizgisine gelinceye dek eklemem yeterli oluyor.
Şimdi vortex aşamasına geçiyoruz. Böylece hücrelerin, e, cam boncuklar tarafından mekanik olarak parçalanmasını sağlayacağız.
kırk saniye vortex, kırk saniye buz olacak şekilde dört döngü yapıyoruz. Vortex'in ardından hücre süspansiyonunun üzerine yüzde bir hacimde Triton X yüz ekliyoruz ve on dakika buzda inkübe ediyoruz. İnkübasyonun ardından da cam boncukları çöktürmek için beş bin R P M'de beş dakika santrifüj ediyoruz. Santrifüj sonrası üst fazı yüksek hız santrifüj tüpüne aktarıyoruz ve on altı bin G'de yirmi dakika santrifüj uyguluyoruz. Santrifüjümüzü beklerken nikel rezinimizi hazırlayalım. Kolonun ucundan biraz kesiyoruz. Ardından rezinin akıp gitmesini önleyecek olan beyaz filtreyi takıyoruz. Ve kolonumuzu üç ayağa yerleştiriyoruz. bir mililitre reçine için iki mililitre rezin süspansiyonu koyuyoruz. Önce bol suyla yıkıyoruz. Böylece reçine içinde olduğu koruyuculardan arınmış olacak. Ardından da buffer A ile yıkayarak reçineyi dengeliyoruz. Ve böylece kolonumuzu hazırlamış oluyoruz. Bu sırada santrifüjümüz bitti. Gördüğünüz gibi üst fazda çok yoğun berrak bir yeşil floresans var. Bu da proteinimizin hücrelerden çıkıp üst faza geçtiğini gösteriyor. Bu üst fazı temiz bir falcon tüpe aktarıyoruz.
Şimdi süpernatantla dengelenmiş nikel rezinimizi Falcon'un içinde birleştiriyoruz. Bir saat buzda bağlanmaya bırakıyoruz. Evet, şimdi bir saatlik inkübasyonumuz bitti. Şimdi protein rezin karışımımızı kolona döküyoruz. İlk aşamada kolon akıntısı yani flow through topluyoruz.
Falcon tüpte kalan rezinleri de buffer A ile toplayıp kolona aktarıyoruz.
Proteinimizdeki altı histidin sayesinde nikel reçineye bağlanıyor ve yeşil renk verdiği için onu görebiliyoruz. Yıkamalarda renk olmaması ve reçinenin de yeşil olması proteinimizin reçineye bağlandığını gösteriyor. Evet, şimdi elüsyonlara geçtik. Elüsyonlarda artan konsantrasyonlarda imidazol bulunuyor. İmidazolün nikel reçineye olan afinitesi altı histidin etiketinden daha fazla olduğu için imidazol bu aşamada reçineye bağlanıyor ve altı histidin etiketli G F P proteinimiz de kolondan ayrılıyor. Elüsyonların sonlarına doğru kolonda artık yeşil rengin olmadığını ve kolonun eski haline geri döndüğünü görüyoruz. Yeşil floresan proteinle çalışırken onu böyle takip etmek çok keyifli oluyor. Şimdi her bir fraksiyondan jel örneği hazırlıyoruz. Jel örneklerini hazırlarken dört x'lik loading dye'dan on mikrolitre ve örnekten otuz mikrolitreyi karıştırıyoruz. Ardından da doksan beş derecede on dakika kaynatıyoruz. Örneklerimizi hazırladıktan sonra S D S P A G ile inceliyoruz. Önce seksen beş voltta on beş dakika, ardından yüz yirmi voltta yürütüyoruz. Jel sonucuna göre proteinimizin baskın olduğu fraksiyonları birleştiriyoruz. Bu birleştirdiğimiz fraksiyonlar toplam otuz mililitre oldu. Ve bundan sonraki aşamada da diyalize geçiyoruz. Önce uygun uzunlukta bir diyaliz membranı kesip yumuşaması için suya bırakıyoruz. Kullandığımız diyaliz membranı altı sekiz kilodaltondan daha küçük molekülleri geçirebiliyor. Böylece imidazolden kurtulmuş oluyoruz. Hazırladıktan sonra diyalizimizi artı dört derecede gece boyu yapıyoruz. Diyaliz bittikten sonra membranın içindeki proteinimizi bir behere aktarıyoruz. Bu sırada size Akta'yı tanıtmak istiyorum. Bu gördüğünüz Akta Prime Plus bir megapascal basınca kadar çıkabilen bir kromatografi cihazı. Farklı kolonlar kullanarak amacımıza uygun saflaştırmaları yapabiliyoruz. Biz bugün G F P proteinimizi Akta'da iyon değişimi kromatografisi uygulayacağız. Öncelikle anyon değişim kolonumuzu buffer'la dengeleyip hazırlıyoruz. Örneğimizi Akta'ya vermeden önce otuz lira yapıyoruz ve örneğimizi sisteme A probu ile yüklüyoruz.
Anyon değişiminde saflaştırma için iki ayrı tampon kullanıyoruz. Örnek bağlama için düşük konsantrasyonda tuz içeren Q A ve elüsyon için yüksek konsantrasyonda tuz içeren Q B tamponlarını kullanıyoruz. Örneği verdikten sonra absorbans dengeleninceye kadar kolondan Q A buffer'ı geçiriyoruz. Böylece yıkama yapmış oluyoruz. Şimdi de elüsyonlara başlayacağız. Anyon değişim kromatografisinde gradyen elüsyon yapıyoruz. Burada kullandığımız Q A buffer'ı yetmiş beş milimolar tuz içerirken Q B buffer'ı da bir molar tuz içeriyor. Gradyen hacmini elli mililitre olarak ayarladığımızda elli mililitre süresince tuz konsantrasyonu yetmiş beş milimolardan bir molara kadar yükselecek.
Şu an sistem akışta. Önce durduruyoruz. Şimdi gradyen elüsyon parametrelerimizi girelim. Set gradient length elli mililitre. Flow rate iki mililitre bölü dakika. Fraction size da bir mililitre. Evet, şimdi continue diyerek başlatıyoruz.
Bu arada proteinimizin de kolona bağlandığını görüyoruz.
Artık, e, proteinimiz gelmeye başladı. Ve elüsyonlarımız da yeşil yeşil gözükmeye başladı.
Elüsyon buffer'ı kolona girdikten sonra kolonun altında bir dedektör var ve burada kolondan çıkan örneklerin absorbansı okunuyor. Biz de bunu bilgisayardan eş zamanlı olarak takip edebiliyoruz.
Artık elüsyonların rengi yeşilden şeffafa doğru dönmeye başladı. Bu sırada kolonumuzda da yeşil proteinin kalmadığını görüyoruz.
Bilgisayarda pik gördüğümüz fraksiyonlardan jel örneği hazırlayıp S D S PAGE ile inceliyoruz. Seçtiğimiz fraksiyonları birleştirip yine gece boyu artı dört derecede diyalize bırakıyoruz. Gece boyu inkübasyonun ardından diyalizimizi açıyoruz ve temiz bir falkona boşaltıyoruz. Son olarak proteinimizi konsantre ediyoruz. Bunun için ultrafiltrasyon ünitelerini kullanıyoruz. üç kilo daltonluk olan bu filtre, üç kilo daltondan daha küçük olan molekülleri geçiriyor. Konsantrasyon sırasında disülfit bağlarının kurulup proteinin çökmesini engellemek için D T T koyuyoruz. Santrifüj uyguladığımızda da proteinimiz filtrenin üstünde kalıyor ve giderek hacmi azaldığı için konsantrasyonu artıyor. Ultrafiltrasyonun ardından yapısal çalışmalar için yüksek konsantrasyonda saf G F P proteini elde etmiş oluyoruz.